Ya nerede kaldı bu? Telefon çalıyor çalıyor açmıyor.
Bence tamamıyla unutmuş olabilir.
Uf, yok artık. Hem sen niye bu kadar rahatsın? Keşke bir laptopunu getirseydin.
Kızım sen Cenk laptopu getirecek deyince ben de boşa yer kaplamasın dedim.
Tekrar arıyorum. Hah, geldim.
Tabii ki geldim. Projeyi yapman için kendi laptopumu getirdim.
Çok sağ ol Cenk ya.
Ben de Premiere'de yüklü. Ya.
Çok sağ ol gerçekten. Yani tam laptopumun bozulacağı zamanı buldu.
Yani olabilir. Böyle zamanlarda birbirimize destek olmayacağız da ne zaman olacağız? Ha?
Doğru.
Yani artık projeyi teslim ettikten sonra bana bir kahve ısmarlarsınız.
Hadi bakalım. Çok sağ ol Cenk tekrar.
Aynen. Senin laptopunda Premiere yok mu ya? Bir de öyle bir şey var değil mi?
Farklı bir versiyonu olabilir.
Neyse, size iyi montajlar. Benim öğrenci işlerinde bir işim var. Onu halledip geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Gel.
Şöyle geleyim.
Ya bu kısa yol tuşları niye olmuyor ya?
Ne olmuyor?
Kısa yol tuşları çalışmıyor burada.
Belki de versiyonu farklıdır.
Of Cenk ya, bu kısa yol tuşlarını mı değiştirmiş, ne yapmış?
Senin bilgisayarın Mac'se belki de ondandır.
Hayır, hepsinde aynı, ben biliyorum.
Dur bir de ben deneyeyim.
10 dakika kaldı. Ya biz yetiştiremeyiz ki. Daha montaja bile başlayamadık.
Hiç acımadan sıfır verir Abidin Hoca.
Kesinlikle. Ne yapacağız?
Export alıyor musunuz?
Dalga geçiyorsun herhalde. Daha montaja bile başlayamadık.
Neden?
Senin laptopunda hiçbir kısa yol tuşu çalışmıyor.
Çünkü onlar benim belirlediğim kısa yol tuşları, tamam mı? Keşke siz kendi kısa yol tuşlarınızı seçseydiniz.
O nasıl yapılıyor ki?
Asıl sen şimdi dalga geçiyorsun. Bu kadar yıldır sinema televizyon bölümü öğrencilerisiniz ve bunu bilmiyor musunuz abi? Ya bunu benim aklım almıyor.
Üf, beni sinir etme Cenk.
Ya bunu
Ödevimiz zaten sıfır almak üzereyiz ödevimizden.
Cenk sen neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Ben neyin kafasını yaşıyorum ha? Abi ben şu an doğruyu söylüyorum, tamam mı? Şu an siz o kadar yıldır sinema televizyon bölümü öğrencilerisiniz ve şu an bunu bilmiyorsunuz. Bari en azından şu kısa kafasını açın da şu an o konunun anlatıldığı bölümün skecinin içindeyiz, tamam mı? En azından şu an açın da izlemeye başlayın, tamam mı?
Aa.
Siz izledikten sonra ben laptopumu alırım.
Bu Denyo'yu boşuna pataklamıyorlar gerçekten.
Deniyor deniyor da.
Sana niye Premiere'in olmalı?
Sana ne Asya?
Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümde Adobe Premiere programında kısa yol tuşları üzerinde nasıl değişiklik yapabileceğinizden bahsedeceğiz. Daha önceden farklı kısa yol tuşları hakkındaki bölümlerimizde kısa yol tuşları kullanmanın video montaj sürecinizi nasıl hızlandırabileceğinden bahsetmiştik. Bu bölümümüzde Adobe Premiere video montaj programlarında hazırda var olan kısa yol tuşlarında eğer isterseniz nasıl değişiklik yapabileceğinize veya nasıl farklı kısa yol tuşları ekleyebileceğinizden bahsedeceğiz. Eğer bir Windows bilgisayar kullanıyorsanız bu işlemi yapabilmek için Edit seçeneğine gidip alttaki Keyboard Shortcut seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Burada açılan kısa yol tuşlarının klavyenizdeki dizilimini ve üst tarafta Premiere'in size hazır olarak sunduğu birkaç preseti görebilirsiniz. Eğer Avid Media Composer veya zamanında Final Cut Pro 7 ile kurgular yapmış olan biriyseniz Premiere bu presetlerde sizleri de unutmamış. Eğer siz Apple bilgisayar kullanıyorsanız o zaman üst tarafta Premiere Pro yazısına tıklıyorsunuz ve klavye kısa yol tuşlarının klavyenizdeki dizilimine buradan bakıp istediğiniz değişiklikleri veya eklemeleri yaptıktan sonra buradan Save As deyip sizin klavye kısa yol tuşlarınıza yeni bir isim verip Save'e basıp ve son olarak da OK'ye basarsanız sizin oluşturduğunuz ve isim verdiğiniz kısa yol tuşları preset içinde yerini alıyor. Artık Premiere'de sadece size özel oluşturabileceğiniz kısa yol tuşlarını kullanarak daha hızlı bir şekilde video montaj yapabileceksiniz. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.